Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Waves Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak dostlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Waves'te güncel fiyat 3 dolar 80 sent seviyesinde arkadaşlar ve bizim 3 dolar 89 sent seviyesinde bir direncimiz var. Dün bu direnç bölgesine yakın bir seviyeye yeni attık arkadaşlar. Ardından bugünkü BTC'deki geri çekilme ile birlikte kısa vadeli bir geri çekilme yaşandı. Ayrıca günlük bazda orta Bollinger bandımızda bizim 3.89 direncimize yakın bir seviyede seyrediyor. Muhtemelen yarın bu yatay direncimizde orta Bollinger bandımız kesim sağlayacaktır arkadaşlar ve daha sağlam bir direnç vazifesi görecektir Wavescoin için. Deneme sonrasında kırılımla birlikte sağlanacak bir tutunum bizlere 4 dolar 33 sent seviyesini getirme potansiyeli taşıyor. Üzerinde bir kapanış görmemiz durumundaysa arkadaşlarım 5 dolar 20 sent seviyesi var yukarıda, şurada göreceğiniz üzere. Kırmamız durumunda da 6 dolar 30 sent seviyesini takipte kalacağız. Tabii ki bu yükseliş senaryosu için söylediğimiz direnç bölgeler arkadaşlar. Bu yükselişinde gelebilmesi için işte belirttiğimiz dirençlerin kırılıp üzerlerinde kapanışlar gerçekleşmesi gerekiyor günlük bazda. Düşüşte de alt Bollinger bandı takibimizde, çünkü geri çekilmede alt Bollinger bandını da denemedik. Yani aradan destek aldık aslında. Bu da gayet normaldi çünkü fiyat aralığında Waves'te bir daralma hakimdi arkadaşlar. 3 dolar 60 sent seviyesinde de bizim alt Bollinger bandımız var. 3.89'un denenmesi sonucunda herhangi bir kırılım yaşanmazsa 3 dolar 60 sente kadar ilk etapta bir geri çekilme görürüz. Bu seviyeden de tepki alma olasılığımız yüksek. Ancak BTC'deki negatiflik devam eder ise destek bölgesi altına, alt Bollinger bandındaki destek bölgesi altına gelebilecek bir kapanışta 3 dolar 41 senti takip edeceğiz. BTC tarafında negatif döngü sert bir şekilde devam ederse arkadaşlar 3 dolara kadar bir geri çekilme beklentimiz var Wavescoin için. Ki alçalan dipler de zaten yapılmış olacak, yeni alçalan dipler eğer belirttiğimiz desteklere geri çekilmeler yaşanırsa. Onun dışında Waves için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur dostlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.